Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Kunduzoğlu köyündeyiz. Yanımıza bir şöyle bir baba yiğit gelsin şöyle. Emmoğlu, sen nerelisin?
Ben KUNDUZAĞILI köyündenim.
Kunduzoğlu köyü nereye bağlı?
Artova'ya bağlı. Tokat'ın, Tokat'ın Artova ilçesinden bağlı KUNDUZAĞILI köyündenim.
Artova nereye bağlı? Evet, Kunduz Ağılı. Niye Kunduz Ağılı demişler abim? Kunduz ayrı, Kunduz Ağılı.
Biz Erzurum göçmeniyiz. Ee, biz geldiğimizde buralar Kunduz'un ağılıymış. Yani şu köyün ağıllarıymış. Ee, biz de geldiğimizde işte buraya yerleşmişiz. KUNDUZAĞILI olarak kalmış.
Evet, köyü biraz anlat abim. Köyde ne var ne yok, kaç hane, gurbetçisi var mı? Varsa en çok gurbetçisi nerede? İl dışında mı çok, yurt dışında gurbetçisi var mı?
Abi biz ee, şöyle şimdi KUNDUZAĞILI köyü seksen üç Harbi olarak geçen harpten dolayı Erzurum'dan göçmüş gelmişiz. Bizim e, yaşayan vatandaşlarımız genelde Tekirdağ, Çerkezköy civarına göç ediyor. Ya okuyacaksın, ya köyde kalacaksın ya da göç edeceksin. Buradan kurtaracaksın kendini.
Evet.
E, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz. Benim babam eski muhtar. <laughs> Evet.
Eski muhtar.
Geçen dönemin muhtarı. Küçükbaş hayvancılık yapıyoruz biz şu anda. İşte büyükbaş hayvancılık, besi hayvancılığı. Böyle şeyler var. Ee, ben de Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi işletme mezunuyum.
Çok güzel.
Böyle.
Evet, kaç kardeşsin? Anne baba köyde mi?
Annem babam köyde. Dört kardeşiz. Ee, iki kişi, yani iki kardeş buradayız. Diğer ikisi evlendi, gitti.
Evet.
Biz kardeşimle şimdilik işte hayvancılık yapıyoruz. Ee, ben aynı zamanda polisiye subaylığa hazırlanıyorum. Ondan sonra evet.
Peki köyünüzün gurbetçisi, yurt dışında hiç gurbetçisi var mı?
Yurt dışında da var, evet. Almanya'da da var.
Kaç hane vardır yurt dışında?
Yurt dışında bildiğim kadarıyla iki hane var Almanya'da. İşte yazın geliyorlar buraya tatil için.
Evet. Peki bu mevkilerde en çok gurbetçisi, yurt dışında gurbetçisi olan hangi köyler var?
Abi yurt dışında gurbetçisi olan ee, burada azdır ya.
Artova köylerinde çok az diyorsun.
Buradan yurt dışına. Aynen. Yurt dışına gurbetçi olan.
Genellikle il dışında gurbetçisi çok.
Genelde aynen il dışında çok. İzmir'de e, şu köylerden mesela şu Kunduz köyünden, burada Tuzla köyü var. Oralardan İzmir'de çok gurbetçisi vardır. İşte bizim köylerden de Çerkezköy, Çorlu, İstanbul bu şekilde.
Evet.
E, genelde sanayinin bol olduğu yerlerde işte işçi olarak gidiyorlar. Orada geçiminin düzenini kuruyorlar, orada kalıyorlar. Yazın işte tatil için bir ay, bir buçuk ay geliyorlar. Burada işte tatilini yapıyorlar. İşte köyün işlerini görüyorlar, kendi işlerini.
Evet.
Ondan sonra geri gidiyorlar. Biz de köyümüzde mutluyuz.
Evet. Şöyle bir selam gönder gurbetteki köylülerimize.
Buradan e, gurbetteki bütün akrabalarıma, eşime, dostuma, beni sevenlere, benim sevdiklerime, herkese selam olsun. E, Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bütün e, Türk vatandaşlarını, gurbetteki Türk vatandaşlarını, hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.